Herkese yeniden merhaba, kanalıma, videoma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni video ve vlogla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte alışveriş merkezine gideceğiz. Bayağıdır bu çevrelerden, ya daha doğrusu evimin çevresinden başka bir yere gitmiyordum. Babamın da bugün Forum İstanbul'da işi varmış. Dedim ben de peşine takılayım. Çünkü gerçekten artık çok bunaldım. Dedim iki gezeyim dedim. Bir şey olmaz <laughs> herhalde çünkü neden olsun ki. <clears throat> Öyle işte bugün ben de babamın peşine takılacağım ve onunla birlikte alışveriş merkezine gideceğim. Şimdi dilerseniz hemen hazırlanmaya başlayalım. Rimel süreceğim. Klasik zaten rimel, eyeliner, bir de böyle hafif bir far süresi var ama farı geçen gün aşırı güzel bir tane allık aldım. Ama bunu size tabii ki göstermeyeceğim <laughs> çünkü bir tane makyaj videosu çekeceğim, ona saklıyorum. <clears throat> Bir tane çok güzel bir allık aldım. Rengi gerçekten inanılmaz güzel. Onu şimdi far olarak süreceğim. Daha sonrasında rimelimi süreceğim, eyelinerımı süreceğim ve çıkacağız. Bütün makyaj kısımlarını hızlandırıyorum. Çünkü zaten daha önce gösterdiğim ürünler, iki tane yeni ürün var. Bir tanesi far olarak kullanacağım aldık. Diğeri de yeni aldığım bir rimel. Onları da sizlere başka bir videomda göstereceğim. Başka bir makyaj videomda. Onun yüzden şimdi buraları hızlandıracağım. Makyajımı tamamladım. Eyeliner sürmekten vazgeçtim çünkü çok fazla olur diye düşündüm. Ben de onun yüzden şu şekilde far sürdüm. Far değil, <laughs> allık sürdüm gözlerime far olarak. Bir de yeni aldığım rimeli kullandım. Gayet güzel, baksanıza simsiyah yapıyor, hacim veriyor, kıvırıyor falan. İnanılmaz güzel bir rimel. Onu da size göstereceğim. Hem de uygun fiyatlı. Şimdi bir saçımı halledeyim, açık bırakacağım. Bayağıdır saçlarımı açık bırakmıyorum. Böyle aşırı derecede toplu gezince sürekli olarak bir yerden sonra saç diplerim acımaya ve baş ağrısı yapmaya başlıyor. Ben de onun yüzünden bugün açık bırakacağım. Şöyle tarayayım onları da. Daha sonrasında da giyineceğim ve çıkacağım. Vlog da çekeceğim bu alışveriş merkezine. Onun yüzden bu benimle hazırlan artı vlog olacak. Bu şekilde. <clears throat> Tamamdır. Böyle oldum. Gözümüzü de takalım. Gözümü seviyorum ya. Gözlük bence en güzel aksesuar. Tamamdır. Şimdi üstümü değiştirip geliyorum. Şu şekil giyindim. Böyle de mavi bir kol çanta alacağım. Hadi çıkalım artık.
Abim tam verdi beni. Ondan sonra bu kadar orada inmiş teyzem geldi. Şimdi geldik. İlla ki sizin de yaşadığınız illerde vardı. Alışveriş merkezlerinde Decathlon oluyor. Gireceğiz mi oraya? Tabii ki de. <laughs> Bir de babam IKEA'da raf mı ne bakacakmış. Oraya gireceğiz. Daha sonra da alışveriş merkezinin içine gireceğiz. Bunu da girebildik. Ben sınav zamanı HES şu taraftan geçeceğim. Ben sınav zamanı HES kodumu 20 günü kalmıştım. Süresi doldu. Şimdi tekrardan almak zorunda kaldım. Herhalde bundan sonra bir yıllık alırım ki rahat rahat kullanabileyim her yerde. 2 saat onunla uğraştık. Voleybol toplarının olduğu tarafa doğru gidiyorum. Benim en sevdiğim şey. <laughs> Bir ara kursuna gidiyordum ama Covid çıkınca bırakmak zorunda kaldım. Şurada bir sürü var. Çok güzel duruyorlar. Bakınız anneme çiçek aldık. Balkona koyarız, büyürler. Bahar da geliyor. Koçtaş'a girdik. Üst katına çıkıyoruz. Organizerlere bakacağım. Böyle bahar ayında falan çiçeğimiz. <laughs> Böyle bahar ayında falan odamı böyle boyayacağım. Aynı zamanda da baba görünmediğini mi sanıyorsun? <laughs> Bahar ayında odamı düzenleyeceğim, boyayacağım. Onun yüzünden de böyle bir şeyler bakıyorum. Şimdi yukarı çıkıp organizer bakacağım ama sadece fikir edinmek için sonra alacağım. Ikea'ya da gireceğim. Böyle hani hazır odalar oluyor ya, belki fikir edinirim diye o şekilde. Çeşit buldum. Biri böyle çekmeceliymiş. Kremler falan da konulabilir. Kalemler, ne bileyim likit rujlar falan. Böyle bir sürü çekmecesi var. Ondan sonra bir tane böyle buldum. Daha işte fondöteni falan koyabilmek adına. Ondan sonra bir tane de şu şekil bir şey buldum. Buraya da böyle fırçalar konulabilir. Şöyle. Güzelmiş ya, hoşuma gitti. Daha sonra bakarım bunlara tekrardan. Fiyatları da uygun. Şu bir tık pahalı sadece boyuna göre ama diğerleri uygunmuş. Bu mesela bu boyu 30 lira. Daha sonra şu aşağıdaki bir tık pahalı. O da artık onun fiyatını bilmiyorum. Öyle koymuşlar ama güzelmiş. Burada da böyle daha farklıları var. Bunu genelde sözler, nişanlarda masa süslemek için <laughs> kullanıyorlar. Ama burada takı olarak ne yapıyorsun <laughs> kırdın? Bu ne biçim? Bunun kırık olabilir mi? Hiç sanmam ama. Neyse, ilginçmiş. Böyle. Şurada bir tane kutu gördüm. Onu size göstereceğim. Bir dakika. Şöyle. <laughs> Çok güzel değil mi? Ev şeklinde. Muhtemelen içinde anahtarlık var ama şu an burada engel olduğu için açamıyorum. Ama çok güzelmiş bu. Annem aradı böyle store bakın dedi. Biz de storeların olduğu yere doğru gidiyoruz. Şöyle burada boylarına bakıyoruz da annem 3,5-4 metrelik dedi ama en fazla 3 metreye kadar varmış. En uzunu da şu şekilde yani. Geldik. Aldık, şimdi çıkıyoruz. Ikea'ya mı gireceğiz buradan sonra?
Evet kızım.
Tamam, Ikea'ya giriyorum. Şöyle poşete koyduk çiçeği ama düzgün bir şekilde tabii ki. Kendin yürü merdiveni. <laughs> Sözde yürüyen merdiven. Çıkıyoruz şu an. Sonra HES kodlarımızı Allah'ım bugün kod göstere göstere. Sabahtan beri herkes HES kodu soruyor. Şunların şirinliğine. Üçlüsü Ikea'da 20 liraymış. Cici. <laughs> Ben odamı yaptırdığımda böyle köşeye yapay çiçeklerden salıncak yapmayı düşünüyorum.
Ah ah ah.
Ay bu ne? Ay bir dakika, ben şunları bakayım sonra açarım size.
Ha orada bak.
Anladım, bu ışıklı bir şey. Bakın altında şöyle pili varmış. Bakalım açılıyor mu? Baba baksana.
Ha.
Baksana.
Oo.
Ne şık bir şey. Onu anlatıyordum işte. Odamın böyle bir köşesinde salıncak yapmayı düşünüyorum. Böyle sarmaşıkları da böyle sap yapacağım onlara. Ama sallamak için, öyle dekor için. Onlara uygun onları alabilirim daha sonra.
70 liraymış.
Buraya almışlar bakayım. Tabii maske olduğu için çok koklayamıyorum ama güzel kokuyorlar. Bu şekilde şu an dolaşıyoruz. Daha sonrasında abajurların oraya gideceğiz. Çünkü babam yatağımın başına böyle beyaz bir tane böyle komodin yaptırıyormuş. Küçük böyle telefonumu, suyumu, kitabımı koymak için. Onu da gelince göstereyim. Onun üstüne abajur bakacağız şimdi. Burada benim sevgililerim duruyor. <laughs> Ya şunun tatlılığına bakın. Evet, böyle bir şey çok sevdiğim zaman böyle bebekleşebiliyorum. <laughs> Ya bu ne? Bu ne? Allah aşkına bir açıklasın bana, bu ne? Ya bu ne biçim? Ay çok şekersin. Bir sürü. Bir sürü sevgili. Çanakların içinde kayboldu.
Evdekini de hem de 5'te.
Olabilir. Biz aydınlatma arıyoruz ama şu an tabak çanakların içerisinde kaybolduk arkadaşlar. Bu da çok şeker ama ben daha minik bir şey istiyorum. Mesela böyle bir şey. Ne?
Bak.
Şeyle şu şekilde burnuna.
Şurada var, şundan var.
Düğmeliymiş. Ha? Aa, bu ne?
Bak.
Bu ne tarz bir şey? Ne güzel duruyor. Fiyatı da uygun, 25 liraymış. Bunu çok beğendim. Böyle gaz lambasına benzeyen şeyler de var. Bu şekil bunların üstleri de var. Böyle de var ama niyeyse bana şu az önce gösterdiğim ayaklı olan daha bir cazip geldi. Bir yerde daha panda buldum.
Ha?
Acaba dedim ki şöyle bir şey mi koysam onun üstüne? <laughs> Ya bu ne? Dekor olarak olabilir. Çünkü neden olmasın? Bir şey diyeyim, kocaman şey 25 lirayken bu niye 53 lira? <laughs> Çok şekermiş ama. Bence öyle durmuyor, düz duruyor. Çek elini bir. Bence bu böyle mi durması gerekiyor bunun yoksa? Neyse. Acaba dedim böyle bir şey mi olsa, hani değişik olsa, ama ve lakin şimdi o şey benim yatağım camın dibinde olduğu için bu da camın altına gelecek komodin, bunu takacak yer kalmaz. Evet, 2 ayda full dolaştık ama gezmediğimiz yeri muhtemelen kalmamıştı. Şimdi çıkıyoruz. Bir sürü güzel güzel fikir edindim. Zaman geldiği zaman sizlerle birlikte alışverişini yaparız, odayı falan düzenleriz. Bu muhtemelen bir Nisan-Mayıs gibi olur diye düşünüyorum. O zamana kadar da biriktiririm ürünleri tek tek. Oysa birlikte düzenleriz odamı. Şimdi çıktık, alışveriş merkezine, ana binaya doğru gidiyoruz. Orada nereye gideceğiz ki hiçbir fikrim yok aslında.
Carrefour'a.
Bence bitti vlog burada. Geldik şimdi ana binaya. Carrefour'a doğru gidiyoruz. Muhtemelen birkaç bir şey alırız. Daha sonrasında artık çıkarız. Ve ben artık bir daha evde açarım.
Gel bakalım.
Şey diyeceğim, bunu aramadığımız yer kalmadı. <laughs> Annem istiyordu bundan böyle jel. Ondan sonra jöle gibi oluyor. Bundan istiyordu ve asla bulamıyorduk ama Carrefour'da bulduk. Meyve sosunu da bayağıdır arıyorduk. Onu da bulduk ama şu an ihtiyacımız olmadığı için bunu aldık. Şimdi aldık artık alacağımızı Carrefour'dan da artık eve doğru gidiyoruz. Öyle. Şey yaparız ya, çiçek aldık ya. Direkt kapıyı açınca sürpriz falan. <laughs> Güzel olur, çekerim orayı da. Şimdi eve anneme bunu vereceğim. Gel bakayım bir buraya. Al bakalım orada ne var? Ne var?
Ne?
Ne var?
Ne var?
<laughs>
Bakayım ne var? Aman çiçeğim var. Ay çiçeğim var.
Sana çiçek aldık biz.
Ay çok teşekkür ederim. Teşekkür.
Beğendin mi?
Çok harika, çok güzel de.
Beğendin mi rengini?
Çok güzel. Harika.
İyi bakalım. Güle güle büyüt inşallah.
Teşekkür ederim.
Ay bir gireyim artık. Çok aşırı yoruldum ha. Annemin çiçeğini. Şimdi gidip elimi yüzümü yıkayayım. Üstüm başım bir döküneyim. Aşırı yoruldum. Ondan sonra videonun kapanışını yapıyorum. Şu an karanlık çünkü elim kirli olduğu için odanın ışığını açmak istemiyorum. Hemen ben bir üstüm başımı değiştirip geliyorum. Hep birlikte gezdik, dolaştık, ürünlere baktık, fiyatlarına baktık. Bence aşırı güzel bir vlog oldu. Benim şu ana kadar çektiğim en dolu dolu vlog olabilir açıkçası. Ben bu videoyu çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuz burada son buldu. Çünkü var ya bugün pertim çıktı. O kadar yer dolaştık. <laughs> Ama güzel oldu. Bir açıldım. Arada gerekiyor böyle. <clears throat> Videomuz buraya kadardı. Burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.